Yine size genel analizlerde bulunacağız. Bu bir. İkincisi şeyde video konseptini de değiştireceğiz. Ee, gelecek ay büyük ihtimalle değiştireceğiz. Ee, tamamen canlı yayınlara geçeceğim. Videolarda normalde yorumları kapatıyordum. Saçma sapan bazen yorum geliyor. Yok şeyhi neden eleştiriyorsun? Yok çok fazla küfür ediyorsun. Yok ee, hadis böyle gerçekleşmez, böyle şey olmaz diyorsun. Hadiste farklı bir olay var. Ne yapacak yani? Hadis birebir olayı mı sana gösterecek? Bu Allah'a hakarettir. Haşa ve kella, peygamber böyle bir e, şey mi gösterecek sana? Önceki ümmetler çok zorlu bir ortamdan geçti. Sen bedava bir yoldan mı cennete gireceksin? Yani böyle bir e, düşünce mi var aklında? Peygamber sana her şeyi anlatsın, birebir olacakları anlatsın. Sen de bak, aa, tamam peygamber bize anlattı, artık imanlı bir insanız. Ahirzaman hadisleri, Mehdi olsun veyahut da Deccal olsun veyahut da Duhan olayları olsun, fark etmiyor. Bunlar üstü kapalıdır. Kişinin imanına bağlıdır. Bu bir. İkincisi kişinin analiz yeteneğine, ferasetine bağlı olan bir şeydir. Yani bir insan illa Müslüman, mümin olmak zorunda değildir. Başka bir dinde de olsa bir kurtarıcıyı görebilir. Çünkü onda analiz yeteneği vardır. Sende yoktur, sen göremezsin. Olaylar birebir, hadisler birebir ortaya çıkmaz. Hadisler birebir ortaya çıkmaz. Bu tamamen imtihana aykırı olan durumlar. Neyse, ne diyorduk? Canlı yayın konseptine geçeceğiz. Şimdi değil, gelecek ay. Telefonunu değiştirmem gerekiyor. Ee, görüntü kalitesi iyi değil. Genelde dışarıda olacağım için dışarıda artık hem dışarıyı gezeriz hem de sizin sorularınızı yanıtlarız. Neyse şeye geçelim bu videonun konusuna. Ümmetin yetmiş bin tane kepaze alimine, yani hadislerde, rivayetlerde geçen Deccale tabi yetmiş bin alim veyahut da başları sarıklı, imanı Kur'an okumaları boğazdan geçmeyecek olan, namazları öyle bir namaz kılacaklar ki hayret içinde olacak insanlar. Bir cemaat, bir grup türeyecek. Yani ümmetin kepazeleri. Bu cemaatler, bu gruplar Mehdi'ye karşı gelir. Peki neden karşı gelir? Çünkü Mehdi anlayışı, modern anlayışı olmak zorundadır. Bunlar gelenekçi anlayışa sahiptir.
Gelenek bitti artık. Yeni bir dönem, yeni bir çağ başladı. Modern bir çağda yaşıyorsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi zamanında dişlerini nasıl temizliyordu? Misvak sayesinde. Sen diyorsun ki ya peygamber böyle bir şey yaptı, sünnettir, biz de yapacağız. Misvağı getiriyor, odunu dişleriyle temizliyor. Yapamazsın. Bitti artık. Sen yeni, yeni bir dönemde yaşıyorsun. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi dönemine göre dişlerini temizledi. Senin de dişlerini temizlemen gerekiyor. Sünnet olan budur. Diş temizlemek. Sünnet misvağı birebir dişine sürmek değildir. Çünkü yeni bir dönemde, yeni bir çağda yaşıyorsun. Eski dönemde, peygamberin yaşadığı dönemde böyle şekerli gıdalar fazla yoktu. Şu anda yediğin çoğu şey şekerli zaten. Yani dişlere birebir zarar veren şeyler. Sen misvakla dişlerine bunu temizleyemezsin. Ancak diş fırçası veyahut da diş macunuyla, florlu veyahut da florsuz olabilir. Bu tarz şeylerle dişlerini temizleyebilirsin. Bakım yapabilirsin. İşte Mehdi'nin getireceği sistem budur. Peygamberin sünnetini yüceltmek. Peygamberin sünnetinde olan fiili hareketleri değil, ana tema olan şeyleri yüceltmek. Peygamber dişlerini temizliyor. Sünnet olan budur. Yani sünneti uygulatacak. Ama sen misvağı bu döneme göre uyarlayamazsın. Yeni bir dönem, yeni bir çağda yaşıyorsun. Veyahut da Said Nursi'ye bakalım. Said Nursi sakal bırakmadı. Yani peygamberin sünnete aykırı ancak yeni bir çağda yaşadığı için Said Nursi kendi dönemine göre bir harekat oluşturdu. Bu harekatı da kendi kafasına göre oluşturmadı. Said Nursi'nin kendi Risale kitaplarında da yazıyor. Bu risaleler bana yazdırıldı. Yazdırıldı ne demek? Yani ilham yoluyla bana geldi. İlham ne demek? Vahiydir. Yani Said Nursi de risaleleri vahiy ile aldı. Şu demek değildir ya, vahiy dönemi kapandı, peygamberler vahiy alır. Yok. Vahiy dönemi kapandı kısmi olarak doğru. Yeni bir din, yeni bir içtihat, yeni bir kural gelmeyeceği için vahiy bununla kapandı. Ancak tam olarak vahiy kapandı demek Allah'a hakarettir. Çünkü Allah'ın kanunları sürekli yenileniyor. Sürekli Allah bir şeyleri yaratıyor. An meselesinde mesela şu anda an olarak geçiyor. Saniye, salise an, andır. Bu salise kavramında da Allah bir şeyleri yaratıyor. O yaratılan şeylerde yeni kurallar ortaya çıkıyor. Yeni kural demek yeni içtihat demek. Yani vahiy kapısının açık kalması gerekiyor. Zaten Mevlana da güzel e, bir şeyle sundu. Sanat peygamberle bitti denilemez. Sadece peygamberle en yükseğe çıktı. Ancak ondan sonra da sanat devam eder. Bunu İmam Rabbani de beş yüz otuz dördüncü mektubunda bahsetti.
Mehdi veya Hazreti İsa nübüvvet ehlidir. Neden nübüvvet ehlidir? Vahiy yakınlığında olduğu için. Yani Mehdi bizzat şey almayacak, Cebrail'le vahiy almayacak. İlham yoluyla. Bediüzzaman Said Nursi'nin nasıl aldıysa Mehdi de aynı şekilde alacaktır. Burada da saçma sapan görüşler ortaya çıkıyor. Geçen bir tane video izledim. Adam diyor ki ya ayette fil köküne bakacaksın. Bu yüzden mealle bakmaman gerekiyor. Belki o ayetin kelimesi başka bir fil kökünden türemiş. Bilmem ne öznesi, yardımcı nesnesi yok. Ya ne saçmalıyorsun? Ne öznesi, ne yardımcı fiili? Senin kafan nasıl çalışıyor? Müteşabih ayetlerde senin dediğin doğru. iki, üç, dört, belki yüz tane anlam ortaya çıkar. Belki iki yüz tane. Ancak açık ayetlerde, açık ayetlerin amacı birebir sana o duyguyu vermek. Musa'nın annesine vahiy gitti. Ve kelimesi geçiyor. Ve aynı kelime de peygambere de geçiyor. Biz sana vahyediyoruz. Ve. Peki iki kelime arasında fark yok. Adam diyor ki ya fil köküne mil köküne lan iki kelime arasında fark yok. İkisi de vahiy almış. Musa'nın annesine de vahiy gitti. Ve kelimesi geçiyor. Aynı kelime peygamberin vahiy kelimesine de geçiyor. Peki sen niye birine vahiy demiyorsun, diğerine vahiy diyorsun? İşte sen Allah'a hakaret ettin. Sen Kur'an-ı Kerim'i değiştirmek isteyen bir karaktersin. Sen ahir zamanda Mehdi'ye karşı gelecek olan yetmiş bin alimden birisin. Veyahut da yetmiş bin alime bağlı olan bir karaktersin. Yani Mehdi'ye karşı gelen karakterler, yetmiş bin alim, bağnaz alimler. İşte bunlardır. Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz okumayan diyen müşriklerdir. Bunları müşrik diyebilirsiniz. Bir insan dese ki Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz okumayın, o insana müşrik diyebilirsin. Yani sen açık ayet geldikten sonra bunu tartışsan ne olur, tartışmasan ne olur? Allah sana diyor ki kendi ailen de olsa adaletten taraf olacaksın, ailenden olmayacaksın. Bunun tefsire de ihtiyacı yok. Bunu kabul edersen direkt imanlı bir insansın. Yok dersen ki ya bir tefsire bakalım, işte o zaman imansız veyahut da imanı zayıf olan bir karaktersin. Çünkü sen Allah'ın dediğini yapmak istemeyen bir müşriksin. Allah acaba burada ne demiş? Burada açık açık demiş. Senin zoruna gidiyor. Çünkü sen adaletsiz bir insansın. Particilik, milliyetçilik, toplumculuk, kavmiyetçilik bu tarz şeylerle muhatap olan bir karaktersin. Bu yüzden bu ayetin tefsirsiz okumayın diyorsunuz. Mehdi bu yüzden anlaşılmayacak. Ümmetin kepazeleri, yetmiş bin alim deccale tabi. Her topluluğun, her ülkenin deccali ayrıdır. Örneğin Hitler deccallerden biri. Hitler'e tabi yetmiş bin alim kimdi? Yani onun bu savaş katliamlarını, veyahut da insanlık dışı suçlarına yardım eden bilim adamlarıydı. yetmiş bin alim işte budur. Veyahut da Stalin'e bağlı yetmiş bin alim kimdir? İnsanları dinden çıkaran, komünist gibi fikirleri öne atan yazarlar da diyebilirsin. İslam ülkelerindeki deccallere baktığımız zaman Esed'e, Saddam'a, yüz sene önce yaşayan, bugün cami düşmanı, namaz düşmanlığı yapan grubun lideri veyahut da şu anda malı yağmalayan bir deccal. Bunların alimleri kimdir? Yani dinden çıkan alimlerdir. Bunların haramlarını helalleştiren, kendilerini alim zannedenlerdir. Yani yetmiş bin alim budur. Mehdi'nin karşısına çıkacak olan yetmiş bin alim dinden çıkacak olandır. Yani bilim alanından, sanat camiasından Mehdi'ye karşı gelinmez. Çünkü Mehdi kendi topraklarında, çünkü Mehdi'nin yaşadığı topraklar İslam coğrafyası, Müslüman topraklar. Mehdi neyi düzeltecektir? İslam ülkelerindeki kepazelikleri düzeltecektir. Ahir zamanda üç tane karakter geliyor. üç tane karakterin ikisi aynı, bir karakter, diğeri de farklı. üç tane din var, ehli kitap olan. Hristiyanlar için Hazreti İsa gelecek. Yani bugün Avrupa'da mesela veyahut da Amerika'da veyahut da diğer Hristiyan ülkelerinde bir düzelme yaşanacak. O düzelmeyi kim yapacak? Hazreti İsa yapacak. Hazreti İsa'nın İslam ülkelerinde bir işi yok. Yani Hristiyan ülkelerinde ortaya çıkar Hazreti İsa ve orada yaşar. Bu yüzden televizyonlarda veyahut da internet haberlerinde önümüzdeki günlerde, yıllarda fark etmiyor. Bir rahip kendi ülkesindeki fakirlere yardım ediyor. Haberini gördüğünüz zaman şaşırmayın. Bu büyük ihtimalle Hazreti İsa'dır veyahut da Hazreti İsa'ya tabi olan karakterdir. Hristiyanlara da bu zamanda hiçbir şekilde karşı çıkmayın. Çünkü Hazreti İsa artık çıkması an meselesi. Veyahut da çıkmış da olabilir. Hristiyanlar aleminde. Yani Hristiyanlar aleminde önümüzdeki günlerde, yıllarda bir yardımlaşma veyahut da bir güzel sonuçlar alınacaktır. Bunu Hazreti İsa yapacaktır. Bu yüzden televizyonlarda veyahut da internette haberlerde bu tarz haberleri eleştirmeyin. Bunların içinde Hazreti İsa da olabilir. Diğer iki din, yani iki karakter. Biz ne dedik? Ahir zamanda üç tane karakter var. Üç tane ehli kitap. Bir Hristiyanlık Hazreti İsa. İki tane Müslümanlar ve Yahudiler. Aynı karakteri bekliyor. Mehdi'yi bekliyor. Yahudiler İsa'yı beklemiyor. Mehdi'yi bekliyor. Ve Müslümanlar da Mehdi'yi bekliyor. İkisi de aynı olması gerekiyor. Sağdan hadislerde geçiyor. Mehdi İsrailoğulları ricaliyesindedir. Yani Mehdi'nin asıl geni Yahudi olacaktır. Ve peygamberin geni de olacaktır. Peygamber soyunda olduğu için. Hem Davut soyunda olacaktır, hem peygamber soyunda olacaktır. Bu iki. Üçüncüsü yine Orta Doğu'ndaki karışıklığın sebepleri Kürtler ve Türkler. Bu iki gene de tabi olması gerekiyor. Dört tane genle ortaya çıkması gerekiyor. Yani üç tane karakter. İkisi sağdan aynı. Mehdi tek bir kişi ve diğeri de İsa Aleyhisselam.
Mehdi'nin düşmanları, yani Müslüman ülkelerindeki kepaze kendini alim zannedenler. Hadislerde geçiyor. Biz hadis analiz ediyoruz. Hadislerde bu geçiyorsa budur. Hadislerde Mehdi'nin düşmanları şey olacaktır demiliyor. Zalimler olacaktır. Münafıklar, kendini alim zannedenler. Yani Müslüman ülkelerindeki siyasal İslamcılar. Dünyanın en, te- en tehlikeli grubu. Dini kullanmak isteyen karakterler. Yani münafıklar. Bunlar bilime karşı olur. Halbuki peygamberin hadisleri bilim tarafından doğrulanıyor. Önceki videolarda peygamberin hadisi vardı. Ümmetin bin beş yüz seneyi pek geçmez. Bu Birleşmiş Milletler'in nefs, resmi nüfus raporuyla doğrulandı. Yani o raporda iki bin seksen yılına kadar iki bin yetmiş dokuz seksen yılında nüfus dengelenecek ve aşağıya gidecek dünyadaki nüfus. Yani peygamberin hadisiyle eşleşiyor. Bu bir. İkincisi, hatta bir tane daha gelişme yaşandı. Size onu da okuyalım. Bilim insanları dünyanın hızlanan rotasyonunun hiç olmadığı kadar hızlı hareket etmesi beklendiğinden dün dokuz Temmuz iki bin yirmi beş hayatınızın en kısa günü. dokuz Temmuz iki bin yirmi beş. Dün çok kısa bir gün yaşandı. Yani zaman hızlandı. Peki bu zaman hızlanmasını biz neyde buluyoruz? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadisini. Tirmizi'de geçen hadis Zühd yirmi dört. Zaman öyle yaklaşır ki peş peşe gelir. Hızlanır. Bir sene bir ay. Bir ay bir hafta, bir hafta bir gün, bir gün bir saat, bir saat bir ateş kıvılcımı kadar olur. Yani hızlanır zaman. Bak bilim peygamberin hadisini doğrulattırıyor. Ama bu ülkedeki veyahut da Müslüman ülkelerindeki kepaze kendini alim zannedenler ne diyor? Bilim, bilimden uzak durun. Çünkü bilim onların gerçek yüzlerini ortaya çıkarıyor. Onların aslında alim falan olmadığını, müşrik olduğunu veyahut da halkı kandırmak isteyen basit karakterler olduğunu gösteriyor. Çünkü bilim demek Allah demek. Bilim ne demek? Sünnetullah demek, kurallar demek. Kuralları kim yaratıyor? Allah. Bunlar kurallardan nefret eden karakterler. Özellikle zaten bu ülkedeki tarikat cemaatler. Her iki lafından biri keramet olmuş. Yani bilimi saf dışı bırakan bir yöntem. Mucize de öyledir. Kur'an-ı Kerim'de ayet geçer. Hiçbir Resul Allah'tan izin almadan mucize getiremez. Demek ki Allah mucizeyi sevmiyor. Mucizeyi sevmeyen bir tanrı devre dışı bırakıldı. Artık keramet. Alimimiz keramet gösterdi, depremi durdurdu. Defol git. Depremi durdurmuşmuş. Kerametle.
Bunlarda suç, suç bunlarda değil. Suç bunları kale alan o aklı kıt insanlarda. Her iki laflarından biri keramet olmuş. Biz diyoruz ki acı bir dünyada yaşıyoruz. Bu acı nasıl oluştu? Gerçek, gerçeklikle oluştu. Deccaller gerçeklikle ortaya çıktı. Gerçeklik nedir? Yani sen bilimden uzaklaşırsan, torpile yakınlaşırsan sen çökersin. Gerçeklik realitedir. Fizik acımaz, fizik kuraldır. Kimya kuraldır, duygusallığa bakmaz. Zaten Mehdi'nin karakteri neden serttir? İşte bu münafıklar yüzünden serttir. Mehdi, Zulkarneyn, Süleyman, üç tane karakter. Üçü de birbirinden sert olan karakterler. Süleyman Aleyhisselam Hudhud kuşuna göremiyor, kızıyor ona. Bana bir şey getirmezsen, açık bir delil getirmezsen, tehdit ediyor ona. Bir kuşu tehdit ediyor. Sert bir karakterdir Süleyman Aleyhisselam. Neml suresine geçiyor. Veyahut da Zulkarneyn'in manifestosu Kehf suresine geçiyor. Zulmedene ceza veririz. Bak direkt ceza veririz diyor. Peygamberin üzerinde oluşmadı bu sertlik. Peygamber sürekli affeden bir karakter. Hazreti Hamza yani amcasını kalbini çıkardı. Onu affetti. Sadece benim gözüme fazla görünme çünkü amcama hatırlatıyorsun. Sürekli affeden bir karakter. Ancak Mehdi affedici bir karakter değildir. Mehdi de sert bir karakterdir. Aynı Zulkarneyn'de olduğu gibi. Veyahut da Süleyman Aleyhisselam'da olduğu gibi. Mehdi'nin ağzında küfür de çıkar. Mehdi'nin hayat işleyişine günah da olur. Çünkü onun üzerine ismet esması yok. Zaten aslında sonraki videoda şeyi anlatırız. Mehdi dediğimiz karakter günah işleyen bir karakter ve neden fark edilemiyor? Onu da geniş bir şekilde aç, şey yapacağız, açacağız o konuyu. Yine bütün bu söylediklerimize en doğrusunu Rahman bilir.